Bir kısmı Aksa vaat ettiği gibi bu senenin rakamlarıyla ev yıkım bu cezayı ödeyemez durumda olacaklarsa kendi evlerini kendileri yıkmak zorunda.
Mirasımız Kudüs Derneği tarafından hazırlanan iki bin yirmi üç Kudüs Raporu İstanbul Fatih'te bir otelde düzenlenen basın toplantısıyla açıklandı.
Kısmını rapora almıştık. Tevrat bahçeleri diye demek suretiyle sekiz mezarlar oluşturdu.
Raporda işgal rejiminin bölgede yaptığı hak ihlalleri, Kudüs halkının karşılaştığı zorluklar, yedi Ekim'le başlayan Aksa Tufanı ve derneğin bölgede yaptığı çalışmalar ele alındı.
Çocuklar okula gidemiyor. Ee, tamamı bu filmeye çalışılıyor ve inşallah yapılmayacak.
Basın toplantısında konuşan Mirasımız Kudüs Derneği Genel Başkanı Muhammed Demirci, bölgede yaşanan hak ihlalleri, Mescid-i Aksa'ya yönelik gerçekleştirilen baskınları anlattı.
Ee, etrafındaki Yahudilerin tamamı neredeyse bu şekilde geçti. Çok tehlikeli ve ötesine kadar yine bu tehlikeler ve değişik saldırılar Mescid-i Aksa'ya ve Kudüs'e ve Kudüs'te yaşayan dört yüz bine yakın Kudüslü insana yapılan ciddi sıkıntılar yapıldı. yedi Ekim'den iki hafta önce Mescid-i Aksa tamamen kapatılmıştı, hatırlıyorsunuz. Mescid-i Aksa'ya yapılmayan bir saldırı yapılmıştı.
Gibi bu senenin rakamlarıyla ev yıkım.
Selamünaleyküm.
Gazeteci Mustafa Uzun da hazırlanan raporda yedi Ekim'den sonrasında işgal rejiminin seksen yıllık işgal boyunca en kanlı yılı olduğunu, yaşanan bombardımanın Almanya Savaşı'nda dahi yaşanmadığına dikkat çekti.
Öncelikle tabii ki herkese ben de teşekkür edeyim. Burada bulunduğunuz ve inşallah güzel de bugünler yapacağımız için e, ifade ettiği gibi patronum zaten e, iki bin üç yılının en ölümcül yıl e, olduğu bu seksen yıllık işgal sürecinde bunu ele almaya çalıştık. yedi Ekim sonrasını, insani felaketi, bu yüzyılda daha önce böyle bir bombalamanın, saldırının olmadığı, Almanya'nın dahi böyle bombalanmadığını ele almaya çalıştık.